Arkadaşlar, Volta Apek bisikletlerimiz için hazırda gaz kollarımız var stokta. Sipariş etmek isteyenler videonun açıklama kısmında iletişim bilgilerimizi bırakıyoruz. Sadece şu gaz kolunu sabitleyeceksiniz. Şurada alen vidası var. Ondan sonra kablonu çekip beyindeki gaz kolu soketi ve pedal sensör soketi, şu iki tane soketi bağlayacaksınız. Gaz koluya şu dışı kısmını, pedal sensörü ayıracaksınız sensörden. Beyinden çıkan kablosunu bu erkek tarafını takacaksınız, o kadar. Bunun içinde modül var. Hiçbir şeyle uğraşmayacaksınız. Kablosu da yeterli. Sadece takacaksınız, sabitleyeceksiniz, o kadar. 5 dakika 10 dakika zamanınızı alır. Biz siz için her şeyi hazırladık. Lehimlemek, uğraşmak falan filan yok burada. 5-10 dakika en fazla montaj edebilirsiniz kendiniz.